Herkesin gıpta ile baktığı evli casus çiftin arasına ihanet şüphesi girerse neler olabilir? İngiliz istihbarat ajanları soğukkanlı ve soğuk George ile zeki ve alımlı karısı Kathryn akşam yemeğine dört kişiyi davet ederler. İkisi ajan, biri veri analisti, diğeri de psikologtur. Bunlardan biri Severus adında çok gizli bir yazılımı dışarıya sızdırmıştır. George bir hafta içinde beş şüpheliden birinin ihanetini ortaya çıkarmak zorundadır. Peki yemeğe dört kişi gelmişti. Beşinci mi kim? O şüpheli Catherine'dir. Böylece hepsinin kendi planları olan altı uzman arasında çetrefilli oyun başlar. İki çok üretken sinemacı. Yönetmen Steven Soderbergh ile senarist David Koepp arasındaki üçüncü işbirliği casusluk entrikalarını içeriyor. Daha önce Kimi adlı suç gerilimiyle Varlık adlı psikolojik korku filmlerinde çalışan Soderbergh ve Koepp, Kara Torba Operasyonu'nda casusluk türünün klas bir örneğini vermişler. Öncelikle iki ağırlığı olan oyuncu Michael Fassbender ile Cate Blanchett farklı stilleri olan ajanları göz alıcı biçimde yorumluyorlar. Diğer oyuncular da aşağı kalmıyorlar. Böylece aksiyonun olmadığı, zekaların ve ileriye dönük hamlelerin yarıştığı diyalog ağırlıklı bir film çıkmış ortaya. Çiftin arasındaki gerçek romantizmin oldukça soğuk ve kaygan bir zeminde ilerlediği, karakterlerin bazen çok karmaşık hale geldiği bir gerilim. Modern dünyada geçiyor ama geçen yüzyılın casusluk hikayelerinin lezzetini yakalıyor. Ancak önemli bir zaafı var. Bazı teknik detaylarla seyircinin kafası aşırı meşgul edildiğinden dikkatler sık sık dağılıyor. Yine de hınzır yönetmen birkaç sahneyle seyirciyi hikayeye hızla odaklamayı bilmiş. Mesela George'un uyduyla karısının yerini ve görüntüsünü tespit ettiği bölüm gibi. Süreyi son derece ekonomik kullanan, ev içi akşam sahnelerinde kullandığı yumuşak ışıklarla yine geçen yüzyıla selam veren, genel bakışla aynen casusluk faaliyetleri gibi soğuk bir film. Bir filmin seyirciye mesafeli ama çekici olması ustalık gerektiriyor kuşkusuz. Meraklısı için ideal.